Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını hayranlarına müjdeli bir haberle geldim arkadaşlar. Herkes mutlu olacak. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi ise geçelim konumuza arkadaşlar. Yalı Çapkını hayranlarına müjdeli haberle geldim. Dizinin Pelin karakteri arkadaşlar diziden ayrılıyor. Bu bilgileri aldım arkadaşlar. Kesin bilgi mi? Hayır arkadaşlar, ama iddialar arasında Pelin karakteri sezon finalinde diziden çıkacakmış arkadaşlar. Aldığım bilgiler bu yönde. Zerrin karakteri de diziden ayrılıyor. Zerrin'den Pelin diziden gidiyor arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Yorumlarda buluşalım. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olursunuz.
Dizi Haberleri.